Bu sene tabii gelmek isteyen vatandaşlarımız muhtemelen olacak. Haziran'ın 10'undan sonra uçuşlar açılıyor yavaş yavaş.
Hı hı. Hı hı.
Okullar bitecek falan. Zaten Haziran 15'ten önce gelişler olmaz. Yavaş yavaş başlayacak herhalde. Biz süreci takip ediyoruz. SILAYOLU projemizi bu sene de yine hayata geçirebiliriz. Sırbistan'da, eğer Sırbistan'da olmazsa Kapıkule sınır kapısında. Diğer taraftan güvenli güzergah çalışmamız var. Vatandaşımızı bilgilendireceğiz. Şu an için Sırbistan Bakanlar Kurulu'nda Sırbistan'dan transit geçişlerde izin verilmesine ilişkin bir karar çıkmış. Bulgaristan da aynı şekilde. En yoğun güzergah biliyorsunuz işte Avusturya, Macaristan, Sırbistan, Bulgaristan güzergahı.
Hı hı.
Sırbistan ve Bulgaristan şu an ülkeden transit geçişlere izin veriyor. Vatandaşlarımız tabii ki güncellemeleri takip etsinler. Biz gerekli duyuruları yapacağız. Ama bu senede karayoluyla gelmek isteyenleri belli tedbirler çerçevesinde transit geçişlerde bir takım kağıtlar imzalatarak ülkeden çıkıldığına bu ülkeler emin olacak. Türkiye'ye araçlarla gelinebilecek. Kapıkule'deki çalışmaları yakından takip ediyoruz. Şimdilik karantina biliyorsunuz Türkiye karantina uygulamasını kaldırdı ama gelen vatandaşlarımızı sınır kapılarında bir muayene, muayeneden sonra onlardan 14 gün evlerinden çıkmamalarını isteyecekler.
Hı hı. Hı hı.
Ama bayramdan sonrasını takip ediyoruz. Çünkü Cumhurbaşkanımız bugün yeni düzenlemeleri bayramdan sonra duyuracağız dedi.
Hı hı. Hı hı.
Bayramdan sonra tekrar bu 14 gün ev karantinası devam eder mi yoksa biraz daha esneklik mi gelir? Açıkçası takip ediyoruz biz de ama gelişmelerden haberdar edeceğiz. Yani SILAYOLU projesini bu sene tekrardan hayata geçireceğiz. Araçlarıyla gelmek isteyen vatandaşlarımız veya işte mavi kartlarımız sizin gibi gelişmeleri takip etsinler.
Hı hı.
Şimdilik sınır kapıları açılıyor gözüküyor. Sırbistan açıldı, Bulgaristan açıldı. Türkiye'de Kapıkule'de gerekli düzenlemeler alıp vatandaşımızın geçişlerini kolaylaştıracaktır. Bunu da buradan iletmiş olayım.
İnşallah başkanım.
Bilgilendirmeler tabii bayramdan sonra biraz daha netleşecek. Yurt dışındaki vatandaşlarımıza yönelik saldırıları kurum olarak listelemeye ve kayıt altına almaya başladık.
Hı hı.
Yurt dışındaki Türk vatandaşlarına hedef alan saldırılar 2019 raporu bu. Bunun 2018 versiyonunun Almancasını Cumhurbaşkanımız Merkel'e verdi. Bunların kayıt altına alınması en temel şey. Sonra bunların topluca takibinin yapılması. Uluslararası kurumlar nezdinde bunların gündeme getirilmesi.
Evet.
Daha sonra uluslararası kurumlar nezdinde side eventlerin, yan etkinliklerin düzenlenip bunların daha çok dikkat çekilmesi. Bu çalışmamızı farklı dillere de çeviriyoruz. Online ortama da taşıyacağız. Diğer taraftan hak ihlalleri raporu da çalışıyoruz.
Çok güzel.
Yani diyelim mülkiyete ilişkin sorunlar, vatandaşlığa ilişkin sorunlar.
Hı hı.
54 farklı başlıkta yurt dışında yaşayan Türklere yönelik hak ihlalleri, hangi ülkede ne olmuş? Kronolojik olarak yıl yıl bunu ilkini 2020 için çalışıyoruz.
Hı hı.
2020 sonunda çıkaracağız. Ve bunlar tabii ki şunu ifade edeyim. Bir kamu kurumu olarak biz bunları yaparız. Ama bunları esas Avrupa'daki STK'larımızın bağımsız kuruluşlar olarak bunları gündeme taşıyıp bunları akademik çalışmalar evriltmesi lazım.